Ihlamur Kasrı, Beşiktaş ve Nişantaşı arasındaki vadide yer alan Ihlamur Mesiresi'ndeki kasırdır. Buraya Abdülmecid tarafından Nigeos Balyana Merasim Köşkü ile Maiyet Köşkü olarak adlandırılan iki kasır yaptırılmıştır. Bunlardan Merasim Köşkü asıl Ihlamur Kasrı'dır. Yüksek bir sübasman üzerine tek kattan oluşan dikdörtgen planlı köşk, kesme taştan inşa edilmiştir. Merasim Köşkü'nün biraz ilerisinde bulunan Maiyet Köşkü daha sade bir yapıdır. İki katı olan bu yapıda giriş cephesinde iki kollu bir merdiven bulunmaktadır. Girişin ortasında bir hol ve merdivenler ile köşelerde dört adet oda yer almaktadır.
Bugün çevresini gürültü ve karmaşasından kendini yüksek duvarlarla koruyan Ihlamur Kasrı, çok eskilerden bu yana Ihlamur Mesiresi adıyla anılan bir dinlenme alanının içinde kurulmuş iki yapıdan oluşur. Havuzlu Ihlamur Mahali, Muhabbet Bahçesi ve Hacı Hüseyin Bağı adlı üç bölümden meydana gelen bu dinlenme alanının Sultan üçüncü Ahmet döneminde bir has bahçeye dönüştürüldüğü, birinci Abdülhamit ve üçüncü Selim dönemlerindeki düzenlemelerden sonra on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısından Sultan Abdülmecit'in de ilgisini çektiği bilinmektedir. Sultan burada bulunan sade bir bağ evine sık sık gelerek dinlenir, bazı konuklarını ünlü Fransız şair Lamartine'yi burada kabul ederek görüşürdü. Daha sonra da bu sade ve küçük kasrın yerine bin sekiz yüz kırk dokuz bin sekiz yüz elli beş yılları arasında bugün bulunanları yaptırdı. Yapılardan biri Merasim Köşkü. Törenler için düşünülmüş ve kullanılmıştır. Öbürü ise Maiyet Köşkü. Sultanın maiyeti kimi zaman da haremi için kullanılmıştır. İkisine birden de Ihlamur Kasrı adı verilmiştir.
Maiyet Kasrı olarak tanınan, diğerine göre daha küçük boyuttaki yapı ise dış süsleme açısından daha yalın olmakla birlikte benzer anlayıştadır. Bu yapının iç süslemeleri de oldukça yalın biçimde ele alınmıştır. Fransız şair Lamartine bin sekiz yüz kırk altıda sultanın konuğu olarak ağırladığı Ihlamur ve çevresini anılarda şöyle tasvir etmiştir.
Binanın karşısındaki bahçede güzel yemiş ağaçları ile bu vadiye ismini veren büyük ıhlamurlar vardır. Köşke çıkan üç basamaklı merdivenin önünde yasemin dallarını aşamayan küçük bir fıskiye tatlı bir şırıltı ile mermer havuza dökülüyordu. Ihlamur, padişahın en sevdiği köşktür. Burada dinlenir ve mütalaa eder. Lamartine'nin sözünü ettiği bu mütevazi bağ köşkünün yerine Sultan Abdülmecit bin sekiz yüz kırk dokuz bin sekiz yüz elli beş yıllarında iki kasır yaptırmış ve buraya ferahlık, tazelik, neşe, sevinç anlamlarına gelen Nüzhetiye adını vermiştir.
Birinci Abdülmecid'in genç yaşta ölümünden sonra Abdülaziz ağabeyinin sevdiği bu yapılara ve çevreye fazla olmamakla birlikte ilgi gösterir. Meraklı olduğu horoz ve koç dövüşleriyle güreşlerinin bazılarını bu bahçede yaptırırdı. Sonraları beşinci Mehmet sık sık buraya gelip dinlenmiş, onun zamanında İstanbul'u ziyaret eden konuklardan Bulgar ve Sırp kralları bin dokuz yüz onda burada ağırlanmış.